Aç bacakları. Ayak parmak uçlarını tam karşıya çevir. Tam karşıya. Kolları yukarı kaldır, uzan. İyice aşağıya doğru in. Hafifçe bir uyandır kasları. Biraz sağ, biraz sol göğüs her zaman. Hafifçe esnet. Dinamik. Bravo. Aynen. Dinamik. Düz bacak. Sırt dik. Sağ sol. Dizlerini bük, kolları aç. Bir bacağı düzelt. Bir bacak bükülü. Kalça iyice geride. Sırt dik, göğsü karşıya aç. Kolları aç. Ters kol öne. Diğer kol arkaya. Yani şu. Tamam. Gel. Çok açma bacakları. Çok açma. Bir bacağı düzelt. Birini bük, kontrollü. İyice çevir göğsü. İyice çevir. Aynen şöyle bir omurga esnesin. Gel, ısınma aşağıdan aşağıdan. Nefes al. Sakin nefes ver. Devam, yumuşak. Kollar güçlü. Böyle bırakmak yok. İleri ve geri uzanıyorsun. Aynen, hızlan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak, omuzlar dinlensin. Tekrar sağ sol. Arka bacağı aç. Belini aç, rahatlat. Dizleri bük hafifçe, elleri dizleri alıyorsun. Her zaman yaptığımız gibi çapraz omuz, çapraz dize. Çevir şöyle bir esnet omurganı. Nefes al, nefes vererek dön. Bravo. Yavaşça bacakları düzelt. Yukarı uzan. Ellerini arkada birleştir. Aç göğüs kafesini karşıya, başını öne doğru bırak. Ve gevşet. Bravo. Parmak ucuna gel. Bacaklar aşırı açık değil ama paytak basıyor. Parmak ucundasın. Topukları basıyorsun. Gel. Kaldır topukları, bas bir. Kaldır, bas iki. Kaldır, bas üç. Isınma. Devam. Devam. Kollar rahat. Kaldır, bas. Kaldır, kal, dizleri bük. Yaylan. Evet. Çok çökmüyorsun. Gaza gelip daha zor olsun diye çok çökmüyorsun. Parmak ucundayız. Hafif ortalardasın. Çok da kalkmıyorsun. Yaylan, dizler açık. Top parmak ucundayız. Full parmak ucu. Full parmak ucu. Eller ister belde, ister önde. Çok öne eğilme. Sırtını dik tut. Devam. Devam, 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 devam. Bravo.
Ve bas. Yana esne. Bravo. Çok güzel. Diğer tarafa. Aynen. Hazır mıyız? Parmak ucu squat'tan devam ediyoruz. Hafif pliye gibi yapabilirsiniz. Bilenler kuyruğu içeri al, dik dur. İsteyen hafif öne eğilebilir. Gel. Bir, iki, üç, dört. Parmak ucu hızlı. Beş, altı, denge. Yedi, kalçayı sık. Sekiz, devam. Bir, iki, üç, dört, beş, çok çökme. Altı, yedi, sekiz, devam. Bir, iki, üç, dört, beş, kalktığında popoyu içeri al. Altı, kuyruk içeri, sık kalçayı. Yedi, denge. Sekiz, devam. Yaylan. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, uza. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, uza. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, uza. Son. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bas. Gevşet bacakları, bravo. Bravo. Çok güzel. Uyandık mı? Dolaşım arttı mı? Süper. Ayaklar çok açık değil. Paralellerdeyiz. İki ders önce öğrendik. Bir tarafa gel, ısınmasını yaptık. Kolları uzat. Yandan gösteriyorum, kalça geriye. Sırt dik. Tamam. Çapraz sol, çapraz sol. Bir kol öne, bir kol geriye. Kollar yüksek. Gel bakalım. Şimdi ağırlığını bükülü bacağa ver. Düzü kaldır. Taraf değiştir. Düzü kaldır. Taraf değiştir. Düzü kaldır. Taraf değiştir. Kaldır bas. Dön. Kaldır bas. Dön, hızlan. Dön. Kaldır. Dön. Kaldır. Dön. Kaldır. Dön. Kaldır. Bravo. Kalçayı hisset. Aynen. Devam. Bir. Yukarı. İki. Yukarı. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Devam. Kaldır bas. Kaldır bas. Devam ve bırak.
Kolları bacakları gevşet. Çok güzel. Hatırladık. İki ders önce öğrendik. Aynen. Karın, sırt. Hepsi her yer aktif, sadece kalça değil. Tamam. Şimdi bunu aralarda kaldırmaları yapacağız. Küçük pulse'lar ekleyeceğiz. Bacaklarını ayarla. Gel. Kaldır, bas. Kaldır, bas. Kaldır, bas. Devam. Bravo. Burada kal. Yukarı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Taraf değiştir. Gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değiş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değiş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ortaya gel. Uzan. Nefes al, in. Bravo. Güzelce esne sağ sol. Çok güzel. Aferin size. Şimdi buradasın. İndin. Bir squat'tasın ama havadasın. Üç kere makas yapıyorsun. Şu, şu, şu ve squat'a indin. Makaslar daha ayakta, daha yüksek. Tamam? Hadi gel bakalım. Bir, iki, üç, squat. Bir, iki, üç, squat. Hadi gel. Bir, iki, üç, squat. Bir, iki, üç. Bravo. Bir, iki, üç. Son, iki, üç. Devam. Gel. Bir, iki, üç, in. Bir, iki, üç, in. Bir, iki, üç, in. Son, iki, üç, dinlen. Gevşet, bravo. Bravo. Ağzından aç, nefes al. Harika. Şimdi tekrar spirallere gideceğiz. Ve sonra tekrar bunu yapıyoruz. Araya gelin bir core koyalım. Gel, matın başına gel. Matın başına gel. İndin squat'a. Yürüdün.
Plank'e geldin. Sağ kolu ileri uzat. Pike'a gel, çapraz dize dokun. Tekrar sağ kolu ileri uzat. Koy, geri yürü. Ve squat. Tamam, gel şimdi sol kol. Yürü. Plank. Sol kol. Pike, çapraz diz. Ve ileri. Ve yere. Geri yürü. Ve squat. Eller yerde, öne yürü. Sağ kol. Çapraz. İleri. Geri yürü. Squat. Öne yürü. Plank. Sol. Çapraz diz. İleri. Geri yürü. Squat. Öne yürü. Sağ. Çapraz. İleri. Geri yürü. Bravo. Sol. İleri. Çapraz. İleri. Geri yürü. Bravo. Ayağa kalk. Elleri dinlendir. El bileklerini dinlendir. Ağrıyan varsa ne yapıyorduk? Daire çiziyorsun. Şu. Bravo. Ve ters yöne. Gevşet. Hazır mıyız? Aynısı. Sakin sakin core gel. Squat'a indin. Öne yürüdün. Sağ kolu uzat. Çapraz diz. İleri. Geri yürü. Ve squat. Öne yürüdün. Sol kol ileri. Çapraz diz. Sol kol ileri. Ve geri yürü. Squat. Tekrar gel. Sağ. Çapraz diz. İleri. Geri yürü. Bravo. Öne gel. Sol. Çapraz diz. İleri. Geri yürü. Devam. Öne yürü. Sağ. Çapraz diz. İleri. Geri yürü. Squat. Sol gel. Uzat. Çapraz. Geri yürü. Ve kalk. Gevşet. Bravo. Kollar dinlensin. Hazır mıyız? Spiraller, aç ayakları. Dizler bükülü. Birini düzelttin. Bir tarafa döndün. Kaldır bas. Diğer tarafa. Tamam, bunu yapıyoruz. Hazır mıyız? Nefes al. Kolları gevşet.
Gel. Kaldır bas. Gel. Kaldır bas. Gel. Kaldır bas. Devam. Dön. Yukarı. Dön. Yukarı. Dön. Yukarı. Dön. Bravo. Çevir göğsünü. Çevir göğsünü. Bravo. Devam. Dön. Yukarı. Dön. Yukarı. Dön. Yukarı. Bırak aşağıya. Çok güzel. Sağ sol. Dizleri bük, çeneyi içeri al. Ve yavaşça ayağa kalk. Çok güzel. Üç tane makas. Bir squat. Squat'tasın. Eller burada. Üç makas. Tekrar in. Bir, iki, üç, in. Bir, iki, üç, in. Bir, iki, üç, in. Bir, iki, üç, in. Hep bir bacakla başlıyorsun. Sağ. İn. Şimdi sol. Sol. İn. Sağ. İn. Sol. Bravo. Gel. Sağ. Bravo. Sol. Sağ. İn. Sol. Bravo. Gevşet gel. Şimdi dizlerimizin üzerine iniyoruz. Gel benimle birlikte öğreniyorsun. Çünkü bunu daha önce yapmadık. Birlikte yap. Bank pozisyondayız. Ayak parmak uçlarını tak. Ayak parmak uçlarını tak. Dizleri kaldır. Böyle geriye çifte atar gibi. Ayakları kaldıracağız. İzle. Dizleri kaldır. Bir. Öne sıçra, açık bacak. Kalk. Kapa aç. Elleri koy. Geriye sıçra, bank pozisyonundasın ama. Tamam. Plank'e gitmiyorsun. Tekrar gel. Dizleri kaldır. Geriye ayaklar, yani topuklar popoya. Sonra öne. Sonra kapı aç. Ve geriye. Tamam. Şimdi topuk popoya. Öne sıçradım mat genişliğinde. Havaya sıçradığında bacakları kapatıp açıyorsun. Geçen dersin başında öğrendiğimiz. Tamam. Sonra tekrar geri geliyorsun.
Hadi gel bakalım. Ayakları tak. Dizleri kaldır. Topuk kalçaya bir. Öne. Kapı aç. Geriye. İki. Öne. Kapı aç. Geriye. Üç. Öne. Kapı aç. Geriye. Dört. Öne. Kapı aç. Geriye. Ve dinlen. Bravo. Uh, otur dinlen. Dört dört gideceğiz. İsteyen ben burada dinlenirken devam etsin. Tamam. Ben dört yapıyorum bu ders. İsteyen sekiz, on, istediği şekilde gidebilir. Tamam. Sayılar her zaman sizde, unutmayın. Evet. Gel. Ayakları tak. Bir araya pike ekleyeceğim. Bir kalfı açalım. Kalçayı kaldır. Sağ sol. Sağ sol. Devam. İyice esnet arka tarafı kalfı. Dizleri yavaşça yere koy. Evet, şimdi buraya bir kalça ekliyoruz. Sol dirseği koy, bana dönecek şekilde bir dirsek yerde, bir el yerde. Bir bacağı kaldır. Karnını bana doğru çevir. Yere dokun. Yukarı bir. Dokun. Yukarı iki. Dokun. Yukarı üç. Bir ön bir arka çalışıyoruz. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi iki. Dizle aynı taraftaki dirseğe dokun. Topuk bir. Dirseğe dokun. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Yavaşça bırak, dinlen. Bravo. Süper.
Şimdi bu seride bu hareketleri eskiden beri yapıyorsunuz, artık biliyoruz. İki tarafta çalıştığı için bu harekette bir tık daha uzun be- bekleyebilirsiniz. Çünkü iki tarafta aktif ve iki setin, iki tarafın eşit yapılması lazım. Diğer taraf daha çabuk yorulabilir. Normal. Gel. Bir dirseği koy. Bacağı kaldır. Karnını iyice çevir. Yere dokun. Yukarı bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Havada kal. Aynı dirsek, aynı taraftaki diz. Topuk. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bravo, dinlen. Harika. Çok güzel. Evet, biraz kendimize geldik şimdi. Dört tane daha yapacağız. O çifte atma hareketini. Daha doğrusu topuklar kalçaya hareketi. Bir set daha yapacağız. Dediğim gibi ben dört gidiyorum. Siz beş yapın, altı yapın. Ara konuşmalarda tekrar bu dersi tekrar tekrar çalışırken, ben konuşurken siz yapabilirsiniz. Tamam, haydi gel. Şimdi ön taraf dinlendi, arka taraf çalışıyor. Şimdi tekrar ön tarafı aktive ediyoruz. Ayak parmak uçlarını tak. Dizler yukarı. Sıçra. Öne. Yukarı. Ve geriye. Sıçra. Öne. Yukarı. Geriye. Sıçra. Öne. Yukarı. Geriye. Sıçra. Öne. Son. Geriye. Bravo. Çok güzel. Devam etsin isteyen şu anda. Bravo. Evet.
Gel yan yat. Gel yan yat. Bir dirsek yerde. Bacaklar düz. Yan karın. Kalçayı geriye yatır hafifçe. Bacakları uzat. Bir kolu ileri uzatıyorsun. Bacaklar kalkarken sen de bacaklara doğru küçük bir kapanma hareketi yapıyorsun. Gövdeyle. üç, dört, beş, altı, nefes ver. yedi, omuzlar aşağıya. sekiz, böyle gömülmek yok omuza. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Havada kal. D-, e, gel merkeze. Kuyruğun üzerine. Eller iki yanda yerde. Dizleri göğse çek. Uzat. Çek. Uzat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Dinleneceğimizi zannettiniz değil mi? on sekiz, on dokuz, yirmi. Bacakları uzat, diğer tarafa dön. Kolu uzat. Gel yirmi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, çek, çek, on üç, bırakma, on dört, on beş, on altı, devam, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dizleri kendine çek. Bırak bacakları dinlen. Bravo. Bu hareketi bu derste ben bir kere yapıyorum. İsteyen daha sonra videoyu durdurup ikinci seti de ekleyebilir. Performansınızı ilerletmek istiyorsanız.
Aynen öyle. Bunlar sizin için bir e, guide, bir yön gösterici bir şey. Siz set ve tekrar sayılarını artırarak performansınızı ileriye taşıyacaksınız. Tamam, dizlerin üzerine gel. Bana dön. Bir bacağı yana uzat. Gel yana doğru uzan. Kendini öne kapama. Aç göğsünü. Ortaya gel. Bu ayak parmak ucunu karşıya çevir. Geriye doğru otur. Kollarını ileriye doğru uzat. Otur topuğuna. Otur, otur, otur. Biraz iç bacak. Biraz sırt şöyle bir açılıyor. Tekrar kalk gel. Yana. Ortaya gel. Ayağı çevir. Geriye otur topuğuna doğru, kolları ileri uzat. Yavaşça doğrul. Bu sefer bu ayağı çevir. Dizi öne doğru bük. Ve ağırlığını ver. Esne. Bravo. Ve ortaya gel. Bacak değiştir. Diğer bacağı yana at. Yana uzan. Ortaya gel. Arkaya topuğuna otur. Kolları ileri uzat. Ortaya gel. Tekrar yana uzan. Ortaya gel. Bu ayağı çevir. Geriye doğru otur. Tekrar doğrul. Yana son kez uzan. Sonra bu dizi bük. Kalçayı yana doğru. Tam yan. Bastır. Ve düzel. Bravo. Ellerini arkada birleştir. Aç göğüs kafesini karşıya. Başını öne doğru bırak. Yukarı uzan, nefes al. Nefes ver. Aferin kendime de. Bu dersi çıkardım, yaptım, kalktım, çalıştım. Aferin bana de. Yukarı uzan, nefes al. Nefes ver. Ben teşekkür ederim. Bugün de bana katıldığınız için. Görüşmek üzere diğer canlı yayınımızda.